Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Link Coin teknik analiz incelemesinden herkese merhabalar. Açıklama kısmında bulunan Twitter ve Telegram adreslerimi takip etmenizde fayda var. Ayrıca burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Link Coin temel analiz kısmına baktığımız zaman şu an dolaşımda 441 milyon adet Link Coin var ve toplam ve maksimum arzı 1 milyar seviyesinde arkadaşlar. Piyasa değeri 8,5 milyar dolar, 24 saatlik hacmi de 1 milyar dolar seviyesinde, 591 bin kişi tarafından izleme listesinden alınmış bir coin. Peki Link Coin ne yapar? Önemli bir projesi vardır. Link Coin Oracle ağı yani kahin olarak geçer. Chainlink blockchain tabanlı akıllı sözleşmelerle gerçek dünya uygulamalar arasında köprü vazifeyi görmeyi hedefleyen bir platformdur. Blockchain'ler ağ dışındaki veriye erişim sağlayamadığı için akıllı sözleşmelerde veri sağlayıcı olarak kahine yani link'e ihtiyaç duyarlar. Chainlink'in durumunda kahinler Ethereum ağına bağlı bulunuyor. Kahinin sağladığı harici veri önceden belirlenmiş koşullar gerçekleştiğinde akıllı sözleşmeleri tetikliyor, sağlıyor. Yani gerçek dünya ile blockchain arasında bir köprü vazifesi olarak Link Coin kullanılıyor. Önemli bir proje, mutlaka Link Coin her zaman olması gerekiyor arkadaşlar. Yani bu tüm kripto para ağının içerisinde Link Coin'in olmazsa olmaz. Link Coin birinci sırada gelir. Mesela daha önceki analizlerimde TRB'den bahsetmiştim. Teller'dan. O da Oracle ağı ama tabii ki Link'le aynı dengede olması imkansız arkadaşlar. Onun için Link her zaman birinci sıradadır diyebiliriz. Hemen buradan teknik analiz kısmına geçelim. Link Coin ile ilgili neler olabilir, nerelere kadar yükselebilir, tekrar mega boğa geldiği zaman veya yükseliş olduğu zaman nerelere kadar gidebilir? Gördüğümüz grafik haftalık bir grafik. Buradan hareketli ortalamalara baktığımız zaman şu an için 100 günlük hareketli ortalamayı gördüğünüz gibi daha önce bakın bu bölgede de destek olarak 100 günlük hareketli ortalama çalışmış. Çalıştıktan sonra burası neresi arkadaşlar? Pandemi döneminde olduğu dönem, yani 1.46 seviyelerinde, geçen sene Mart ayında 1 dolar seviyelerindeyken 50 dolar seviyelerine, yani 50x'lik bir yükseliş gerçekleştirmiş. Ve daha önceye baktığımız zaman 2018'deki tarihi zirvesi döneminde 0.20'den yine 1 dolar seviyelerine kadar yükselmiş ve daha önce de 1.345 seviyelerini görmüş 2019 zamanlarında. Yani bu da ciddi bir yükseliş, 15x'lik bir yükseliş yapmış ama geçen seneden bu yıla kadar ciddi bir yükseliş olmuş. Ama yükselişi bu yükselen kanal içerisinde devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Onun için şöyle bir bakalım nereye kadar yükselebilir. Bir dahaki Bu bölgeler alım yeri midir? Ona bakalım. Bakın daha önce 100 günlük hareketli ortalamadan yukarıya doğru hareketine devam etmiş. Yükselen kanal içerisinde ve şu an için baktığımız zaman da yine 100 günlük hareketli ortalamanın olduğu bölgeden geri dönüş yapacak. Daha sonra bakın hareketleri beraber inceleyelim arkadaşlar. Yani geçmiş fiyat hareketleri geleceğe yansıtacaktır. Hemen büyüttüğümüz zaman bakın. Buraya dokunduktan sonra 100 günlük hareketli ortalama bakın bu bölgede dokunmuş. İkinci defasında bakın altına sarkmış ama kapanış yapmamış. Ve daha sonra 150 günlük üstel hareketli ortalamaya doğru hareket yapmış. Birincisinde geçememiş arkadaşlar. İkincisinde geçmiş. Bakın ikincisinde düzeltiyorum. İkincisinde geçmeyi denemiş ama üçüncüde ciddi bir yükseliş başlamış. Bakın yani şu 1, 2 şöyle bakalım. Bakın şu bölgeden aldığımız zaman şu an için hemen hemen bu bölgelerdeyiz biz. Aldığımız zaman %76'lık bir yükseliş. Yani şu bölge 2.17 bölgesinden neredeyse 3.46 seviyelerine kadar çıkmış ve daha sonra yavaş yavaş yükselişini devam ettirmiş. Dolayısıyla bizim bu hafta bunun altına kapattık. Bakın bu altına düştük. 100 günlük hareketli ortalama altına iğne attık. Eğer 100 günlük hareketli ortalamanın altına düşmüyorsak 50 günlük hareketli ortalamaya gideriz ve hacimli bir şekilde gitmişiz. Bakın hacim tarafını açalım. Tabii ki buradaki hacim şu an haftalık olduğu için düşük gözükebilir ama ortalamalar seviyesinde güçlü bir mum yapmışız arkadaşlar. Güçlü bir mum. Muhtemelen bu hafta burada kapatacaktır. İkinci hafta yine buralarda kapatma ihtimali olabilir. Geçmiş fiyat hareketlerine göre ve daha sonra da ciddi bir kırılma olursa 50 haftalık hareketli ortalamayı ciddi bir şekilde kırılım olursa sert bir yükseliş olacağı görülebilir. Neden? Çünkü geçmişte bakın sert bir mum, bakın sert bir mum yapmış ama tabii ki bu en tepeden geliyor. Bu yarıda dönmüş ve ciddi manada benzer fiyat hareketleri hemen hemen aynı şekilde olma ihtimali yüksek. Bakın bu bölgede kırılım geldikten sonra yükseliş hareketi devam etmiş. Bu bölgede yine kısmen kırılım geldikten sonra yükseliş hareketi devam etmiş. Bakın bu bölgede kırılım geldikten sonra yükseliş hareketi devam etmiş. Yine bu bölgede de bakın sert bir şekilde kırılım geldikten sonra yükseliş hareketi devam edecektir. Geçmiş 3 hareket aynı şekilde olmuş. Muhtemelen bu hareket de bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Peki nereye kadar yükselebilir? Hemen dilerseniz tabi bunları biz Fibonacci'yi çekip hemen düzeltelim şöyle. Fibonacci'yi çekip Fibonacci dirençlerine göre söyleyebiliriz arkadaşlar sizlere. Bakın ilk olarak gideceği nokta 22.99. Bu bölgenin geçilmesiyle beraber hemen çekelim 29 bölgesi, 29 dolar bölgesi, daha sonra 33, Ve 36 sonra 45 ve 54 bölgeleri hedef olarak takip edecek nokta. Yakın vade hedefi 23 dolar, daha sonra da 29 dolar hedef olarak takip edilebilir. Bu bölgede şöyle bu şekilde fotoğrafını çekebilirsiniz arkadaşlar. En azından direnç noktalarını görmüş olursunuz. Hemen burayı kaldırdıktan sonra bakın şöyle yapalım. Günlük grafiğe geçelim arkadaşlar. Günlük grafikte neler görüyoruz ona bakalım isterseniz. Baktığımız zaman biraz önce bahsetmiştik. Buradaki hareketli ortalama tabii ki 50 haftalık hareketli ortalama. Burada da 50 günlük hareketli ortalamayı gördüğünüz gibi geçmekte zorlanıyoruz ve ilk defa temas ediyoruz arkadaşlar. Bakın bu bölgede, şu bölgede kırdıktan sonra aşağıda, şu bölgede kırdıktan sonra hiçbir şekilde 50 haftalık 50 günlük hareketli ortalamayla temas etmedik. Düzeltiyorum arkadaşlar, düzeltiyorum. Bakın burada kırdıktan sonra bu bölgeye geliyoruz ve şu şekilde bu bölgeyi test ettikten sonra, yani düşüş onayı aldıktan sonra hareketlerimizi aşağı doğru devam ediyoruz. Yani bu bölgeyi bir defa test ediyoruz ama düşüş onayı almak için test ediyoruz. Test ettikten sonra daha ondan sonra hiç test etmiyoruz ve ilk karşılaşmamız 50 günlük hareketli ortalamayla, yani muhtemelen önümüzdeki günlerde bu bölgenin kırılacağını düşünüyorum. Şu an için direnç olarak 19.84 zaten çok yakın bir bölgedeyiz. Eğer bu bölgeden geri çekilecek olursa şöyle bakmamız lazım. Nereye kadar düşebiliriz? Bakın daha önce bu bölgelerde yoğun bir şekilde kalmış. Zaten 18.58 burayı da test etmiş. Bu bölgelerde kalma ihtimalimiz yüksek arkadaşlar. 20 günlük hareketli ortalamayı açarız. Orası da destek olur. Çünkü 20 günlük hareketli ortalamayı geçtikten sonra hacimli 50 günlük hareketli ortalamaya dokunuyor. 50 günlük hareketli ortalama geri gelebilir, düzeltme yapabilir. Ama burayı geçtikten sonra daha sonra da 100 günlük hareketli ortalama 23 dolar, daha sonra da 28 dolar seviyelerine kadar yükselme potansiyeli var arkadaşlar. Link Coin'de hacim tarafını açtığımız zaman da hacim gördüğünüz gibi ortalamalar seviyesinde bir hacim var, gayet iyi. Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Bandındaki durum şu an için gördüğünüz gibi hem Bollinger Bandının üst kanal direnci hem de 50 günlük direnç şu an için bize engel direnç olarak çalışmış ama aşağıda 20 günlük Bollinger Bandının özellikle şu hareketli ortalamaları kapatalım. Bakın arkadaşlar özellikle geçmiş buradan beri hemen hemen 50 günlük buradaki hareketli ortalamanın üzerinde çok fazla kalmayı başaramamışız. Kısmen şu bölgede biraz kalmışız ama yani burada bir gün bir yeşil mum yaktıktan sonra tekrar geri dönmüş. Ama burada ilk defa bakın 1, 2, 3, 4 gündür artık 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalmayı başarıyoruz. Bu gayet güzel. Önümüzdeki günlerde Link Coin'in tekrar eski günlerine döneceğini düşünüyorum arkadaşlar ve yükseliş hareketini eğer sabırlı olan varsa, kenara atmayı bekleyen arkadaşlarımız varsa bu bölgeler iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir. Link coin mutlaka olmazsa olmaz. Eğer Bitcoin 100 bin 150 bin dolarlar seviyesine ulaşıyorsa Link coin de burada 100-150 dolar seviyelerine çok rahat ulaşır arkadaşlar. Hemen haftalık grafikte son olarak şunu gösterip analizi sonlandıralım. Bakın bunları Şöyle kapatalım arkadaşlar. Düzeltiyorum, kapatmayalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bollinger bandını kapatalım daha net olur. Bakın genelde bu dip noktaya geldikten sonra, bakın şu dip noktaya geldikten sonra yaklaşık 28 hafta sürmüş. %1867 bir yükseliş gerçekleştirmiş. Bakın bu bölgede 28 hafta. Bakın bu bölgeye geldiğimiz zaman 25 hafta sürmüş. %1234'lük bir yükseliş gerçekleştirmiş. Bakın bu bölgeyi ve son olarak da bu bölgeden alırsak hemen bunu indirelim. Yaklaşık 20-28 hafta sürer ise bakın şu bölgelere, yani şu bölgelere gelirse yaklaşık Şubat ayına kadar tekabül eder. Fiyatının da 140 dolar seviyeleri olması ihtimali var arkadaşlar. Şu yani %900'lük bir yükseliş potansiyeli olma ihtimali var. Değerli, yani 100 doların üzerine link coin uzun vadede çok rahat çıkacağını düşünüyorum. Ama dediğimiz gibi geçmiş fiyat hareketleri 28 haftada çıkmış. Öbürkü 25 haftada. Bu da 25-26 haftada çıkarsa 120-140 dolar o seviyelere kadar çıkma ihtimali var. Bu da 7-8x'lik bir yükseliş demek. Gayet iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerimiz link coin'de bunlar. Dip bölgedeyiz. Bu bölgelerden alım yapmak gayet mantıklı. Ama dediğimiz gibi her zaman piyasanın öbür tarafına düşünüp 100 günlük hareketli ortalamanın olduğu bölgeye stop koymak şartıyla arkadaşlar. Çünkü buradaki yükselen beyaz trend kırılır ise o zaman link coin'de sert düşüşler görülebilir ama şu anki piyasada bunun olacağı çok düşük bir ihtimal. Yani Bitcoin'de çok sert satışların olması lazım ki o böyle bir şey olsun ki Bitcoin'de artık yavaş yavaş biz boğa tarafına geçmek üzereyiz arkadaşlar. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın.